Anlatamıyor muyum? Ankara'da bunu yapıyorum ben. Ankara'da başka yapan <laughs> adam var mı bunu ya? Yeni bir gün, yeni bir hayat değil tabii ki de dördüncü güne geçtik. Adım adım Ankara diyoruz. <laughs> Dördüncü güne geçtik. Dün Walker ve Runner Animation'ı bitirdik. Glow, Inner Glow, Outer Glow'u bitirdik. kırk beş derecelik, e, animasyonu bitirdik. Bunun dışında Idle Animation'ı bitirdik. Outer Glow, Inner Glow, tabii bunlar da bitti. Bu sırada bir, e, Alp birkaç tane enemy karakter çizmeye başladı ve de çok tatlı oldu. Bunları size paylaşmayacağım. Şu anda paylaşacağım tek şey karakter yani. Info vermiyorum bu konuda. E, background bitti dün. E, bugün background'la birlikte test edeceğiz. Background'la birlikte texture map olayına da girişeceğiz. Bakalım nasıl duracak, nasıl güzel olacak mı? Işıklandırmaları falan yapacağız. Onun dışında bugün benim yapacağım şeyler Jumper animation olacak. Bir de, e, ya Dead animation koyabilirim, bilmiyorum. Ama Jumper animation'ı bugün bitireceğim. Jumper animation'ı da, e, Walker animation gibi yirmi sekiz karede, yirmi yedi karede bitirmeyeceğim. yedi karede falan bitireceğim ki ekstra zaten double jump olursa eğer ekstra, e, ayrı bir animasyon çizeceğim onunla ilgili. Bugün olay bu. Tekrardan söylüyorum. Beni YouTube üzerinden, Instagram üzerinden, Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Şuraya da YouTube'u bırakıyorum. Mutlaka takip edin yani. Destek olun yani ya. Heves yani bu. Motive verici bir şey ya. Anlatamıyor muyum? Ankara'da bunu yapıyorum ben. Ankara'da başka yapan <laughs> adam var mı bunu ya? Ha neyse. Olay bu. Görüşürüz.
<laughs>